Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün hitaplar hakkında konuşacağım Korece'de. Ee, tanımadığımız kişilere karşı yolda ya da herhangi bir yerde, restoranda, takside, otobüste e, tanımadığımız kişilere veya yabancı kişilere nasıl hitap, hitap edebiliriz onu e, göstereceğim. Bunu kendi kameramdan hazırlıyorum. Diğer programım çalışmadığı için. Umarım e, bu da faydalı olur. E, lokantada veya sokakta gördüğümüz tanımadığımız kişiye karşı şu terimleri kullanabiliyoruz. E, Kore'de en çok e, kullanılan mesela lokanta, yani restoranta gittiğimiz zaman bir garsonu çağıracaksak, servis yapan kişiyi çağıracaksak yogio ya da jogio şeklinde çağırırız. Buraya bakar mısınız anlamını taşır. Genelde şöyle bir e, söylenti duydum ama gerçek mi değil mi bilmiyorum. Koreli arkadaşlarımdan duydum. Yogio'yu daha çok kızlar kullanıp Jogio'yu daha çok erkekler kullanıyormuş. Tam olarak emin değilim ama. Bir diğeri affedersiniz ama şilleciman. Şilleciman. Bir diğeri çosangacıman deyip devam ediyoruz. Şilleciman işte şundan şundan veriniz. Şundan bir bardak olsun ya da bundan bir tabak olsun şeklinde. Çosangacıman yine aynı şekilde. Bir diğeri yabasuyo. Yabasuyo belki duymuşsunuzdur ama daha çok yabasuyo telefonları ilk açtığımızda alo e, demek. Fakat burada uzak bir yere e, uzak bir yere sesimizi duyurmak için kullandığımız zaman alo, pardon, pardon anlamını taşıyor. Pardon, buraya bakar mısınız anlamında yabasuyo. Bir diğeri kişilere karşı evlenmemiş genç görünümlü bayanlara mesela. Ee, mesela daha çok amcalar, mesela amcalar ya da şeyler, teyzeler e, sizi Kore'de sokakta gördükleri zaman haksen diye hitap ederler. Yani öğrenci anlamına geliyor. Haksen. Ee, bir diğeri agashi. Bayansanız eğer sizi agashi şeklinde çağırabilirler. Bayan anlamını taşıyor. Agashi, evlenmemiş. Bir diğeri onni. Onni e, abla demek normalde. Bayanların bayanlara demesi. Bayanların ablasına, kızların ablalarına hitap ettiği onni. Erkeklerin ise nunadır. Nuna şeklinde onu yazmamışım ama. Bir diğeri evlenmemiş genç görünümlü bay.
Yine aynı şekilde 학생 diye hitap edebilirler. Bir diğeri de 젊은이. 젊은이'yi ben duymadım ama bunu ben bir başka bir kaynaktan aldığım için buraya koydum yine de. Ne olur ne olmaz. Belki duyarsınız. Bilginiz olsun diye. 젊은이 genç demek. Şu şekilde. Bir diğeri yaşlı, evli ve yetişkinler, resmi olmayan. 아줌마, 아주머니, 언니, 아저씨. Bunları belki görmüşsünüzdür daha önceden. 아줌마 teyze demek. 아주머니 hala, abla, teyze. Hala, yenge, teyze anlamına geliyor. 언니 yine abla. 아저씨 de amca. Biraz da orta yaş ve üstüne söyleniliyor. Yaşlı ve eğitim seviyesi olarak yüksek kişiler. Ha, mesela bunda 선생님, hocam, öğretmenim. Bir diğeri 사장님, patron. Genelde iş adamları, yani iş sektöründe daha çok kullanılıyor. Bir diğeri evli bayanlar için 사모님. Mesela e, üniversitede bir Koreli profesörünüz varsa, eğer onun eşi, eşi de tabii yanındaysa eğer, onun eşine 사모님, bayan, e, profesörün eşi olduğu için 사모님 şeklinde ifade, e, hitap edebilirsiniz. Bir diğeri oldukça yaşlı kimseler için kullanılanlar 할아버지, 할아버지, 할머니, dede, babaanne, anneanne. E, saygılı olarak kullanırsanız 할아버님, 할머님 şeklinde kullanılıyor. Mühendis ve teknik ve e, mühendisler ve sürücüler. 기사님, male demişim, erkeğe daha çok işte şey 기사님 fark etmiyor erkek bayan. Fakat şu 기사 아저씨 denilen erkeğe kullanılıyor. 기사 아저씨 sürücü. Müşteriler, e, müşteriler de şu şekilde. Ad, soyad, 손님. İşte burada mesela şu şekilde isim vermiş. Nedir? Görüntü şey oldu mu? Kime son, 손님. Mesela nedir? Ee, Erdinç Orhan ya da Orhan Erdinç, Erdinç Orhan 손님 mesela. Burada mesela Korece isminde Kim Heson 고객님 şeklinde ya da işte Kim Olsun nim ya da şi. Nim da nimden ziyade bu tam isimde, isminde nimden ziyade şi daha çok kullanılıyor. Bey ya da hanım anlamına geliyor. Ee, bunlar şimdilik bu kadar.
Ee, ileride yine hitaplardan ya da şeyden bahsedebiliriz. Şey hakkında ders yapabiliriz. Ee, neydi? Nasıl saygılı konuşulur? İşte şundan veriniz, bundan veriniz derken saygılı çekimleme. Umarım bunlar da faydalı olmuştur. Teşekkür ediyorum.